Çiçek seven arkadaşlar. Bugün sizlerle doğal ortamında baktığım yakut kolyelerini çekmek istedim. Kışın ne halde olduklarını, nasıl büyüdüklerini, nasıl geliştiklerini size göstermek istedim arkadaşlar. Şöyle bir saksım hala böyle çiçekli, çok güzel çiçek açıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim kendisini. Şu da ayrı bir saksım arkadaşlar. Şöyle. Bu da böyle çiçeklerimiz hafif kapanmaya başlamış. Üşümüş biraz. Şu saksıyı yeni ektim arkadaşlar. Şu da yine başka bir saksım. Gördüğünüz gibi o da böyle açıyor. Sarı sarı. Çiçekleri çok tatlı, çok güzel. Bunlar biraz kapanmışlar. Üşüyünce kapanıyor bunlar arkadaşlar. Ama üşüme geçince, güneş vurmaya devam ettikçe de açmaya devam ediyorlar. Ve sürekli tomurcuklu böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi minik minik tomurcuklar. Üzeri de hala dolu. Yetiştirilmesi çok kolaydı arkadaşlar bunların. Diğerlerini de göstereyim arkadaşlar. Yer olmadığından ektiğim yerleri göstermek istedim sizlere. Bunları da böyle ektim. Çoğaltması çok kolay. Dalından kopartıp biraz böyle yumuşak bir toprağa ekin arkadaşlar. Böyle yumuşak, geçirgen, içi kumlu, işte humuslu bir toprağa ekin. Bahçe toprağı da olabilir ama biraz geçirgen olsun. Yeterli arkadaşlar. Nasıl derseniz arkadaşlar, hani nasıl çoğaltıyorsunuz diye bilmeyenler için, bilenler için bu çok kolay bir sukulent arkadaşlar. Mesela diyelim ki şunun bir dalını kopartalım arkadaşlar. Bunun dalında çiçek varmış. Buna yazık etmeyelim. Bunlarda da şunda çiçek yok arkadaşlar. Mesela şunu şöyle şuradan koparttık arkadaşlar. Bakın. Koparttık. Bunu suya bunu toprağa ekelim. İşte 2-3 günde bir sulayalım. Hani şimdi bile ektiysek ektiğimiz saksı biraz nemli olmalı. O büyür arkadaşlar. Çok çabuk büyür ve saksıya böyle 5-6 tane ekin. Bir saksıya 1-2 ay sonra o saksı kocaman olacaktır. Mesela şu arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, dediğim gibi böyle kopartıp ekelim, toprağın içine sapsayalım, bir de yatıralım. Bunların altında şeyler var. Kökler oluşuyor arkadaşlar. Toprağa değdiği yerde böyle kökler oluşuyor. Ve çok rahat, çok güzel büyüyebiliyorlar arkadaşlar. Şu benim yeni ektiğim saksı. Şu da şöyle bir diğer ektiğim saksı arkadaşlar.
Bu da başka bir ektiğim saksı. Çok rahat, çok çabuk, çok güzel büyüyor. Soğuğu ve güneşi de gördükçe arkadaşlar böyle morarıyor. Renklerimiz mor oluyor. Şöyle. Bu da böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi morarmış. Epey bir. Ama bakın bu güneş görmediğinde herhalde altta çok da fazla üşümüyor ama yine de çiçek vermiş, tomurcuklanmaya başlamış bakın gördüğünüz gibi. Şey oluyor. Yeşil kalmış arkadaşlar. Fakat yine de çok güzel büyümüş. Bu şekilde arkadaşlar sedumların kışın ne halde olduklarını göstermek istedim size. Şimdilik ben arada suluyorum. Öyle eskisi gibi çok fazla sulamıyorum. Çok suyu seven bir tür. Bence suyu seviyor. Çok da sarkıyor. Çok da güzel büyüyor. Şimdilik arada suluyorum arkadaşlar. Bu şekilde yani haftada bir değil 4-5 günde bir kesinlikle suluyorum. Çünkü hala havalar çok sıcak. Hala bahar gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Her halükarda büyüyebilen çok rahat güzel bir sukulent türü arkadaşlar. İyi günler.